Tam başlıyorum.
Büyücü knockout.
Strike.
Büyücü düştü.
Striker var. Striker. Striker.
Striker var.
Tuttum onu. Öldü Striker.
Öldü.
Yukarıya yukarıya kaçıyor.
Birisi yukarıya çıkıyor, yukarıdan saldırıyor.
Gördüm onu.
Büyücü büyücü o.
Gördüm onu.
Yukarıdakini aldım ben.
Gördüm onu. Ben, o bende.
Abi, abi üç kişi var base'de bak.
Hmm.
Öl- öldürecekler bizi. Çabuk gelin.
Öldüremezler. Ah öldüm.
Öldün mü?
Büyücü aktarın büyücü geldi. Komboyu vurdu oraya toprak kombosu.
Aha yere düştü.
Büyücü.
Bu, bu şey fena.
Bu satan D P'nin düşük olacağı zamana denk geldim ya.
Senin D P'nin düşük zamanı işte benim her şeyimin düşük zamanı.
Bilge'nin anası bastım.
Ben hiç bilmediğim bir şey.
Striker nereye kaçıyorsun aslan parçası? Gel bakayım buraya sen.
Aa,
Sen çadır buff'ı mı alıyorsun?
Ee, sen çadır mı var? Oğlum bunda ne var? Tendon mu bastı bu? Niye can gitmiyor? Öldü.
Kanka silahını çıkarmadıysa uzunca bir süre canı gitmez.
Ha. Yok, hareket edince direkt gitmiyor mu?
Silahını çıkarması lazım.
Ya okey tamam.
Aa yakala. Aa, düştüm yere düştüm beyler. Adamsınız, adamsınız, adamsınız.
Kurtarabildik mi seni?
Ben onu ben onu bayağı bir şey yaptım.
hmm.
Can bastım ekibe.
Eller.
Hop.
Abi çok toplu durmayın. Çok toplu durmayın. Tek yiyeceksiniz.
Hani o ka- kapıyı örtüyorsun ya. Kapıyı örterken kabloya dikkat et. Bilgisayar yüzünden. Evet.
Aldım onu. Adam adamlar çadırla <laughs> koridor kuruyor.
Çadırları kapatın çadırları.
Ben çadırları kapattım ya.
Diğer oyuncuların çadırlarını gösterme diye bir seçenek var.
Zeyba falan.
Onu kapatın. Görmeyin diğer çadırları.
Kapat. Abi lan doldu doldu.
Neredeydi o seçenek?
Striker doldu. Striker doldu.
Kestim kestim.
Striker gitti.
Ayarlarda gösterde olması lazım.
Evet. Ayarlarda var. Çadır var. Çadır kapat.
Ben çıkıyorum beyler.
Nerede?
İyi geceler.
Nereye?
Çıkacağım ya, yatayım. Saat iki oldu.
P V P P V P dersin.
Bir, bir hayvan gibi debuff.
İstediğini buldun.
Geldi bir kişi daha geldi.
Batu abi yatırın abi, o fena debuff'lı.
Nerede?
Oy ağzının içine vurdu be.
Hadi iyi geceler size.
Bir
Bir şey gece. Oğlum bu adamlar hiçbir bizim kanala daha gelmeyecek biliyor musun?
Gelmesin.
<laughs>
İşte, bu, bunları istemiyorum artık benim kanalımda.
Kaçıyor.
Tamam güzel.
Adamsın lan sen.
Güzel.
Ne oldu lan? Kim onlar?
Gördün mü Murat?
Kardeş bir sürü, bir sürü.
<laughs> Adamsın.
<laughs>
Bak bak yukarı çıkmış, yukarıdan vuruyor. Bak yukarıdan vuruyor. Ta
Ve aa, sen onu yapıyorsun.
Aldım ben onu.
Kovalayın abi bunu.
Şahan'ın bilgeliği.
Ama herkes, herkes gitmesin bak. Striker da burada.
Şu salak duvarından vurmayın. Çok fazla hasar vurdu, vuruyor size.
Batuhan sakat.
Kaçıyor.
Kaçmaya çalışıyor.
Daha kaçıyor.
Kaçtı.
Kaçar mı o?
Kaçtı ya. Bırakın abi.
Yaka-
Kaçanı bırakın.
Striker, striker.
Burada adam
Striker.
Tuttum Striker'ı.
kalmazsa şey yaparız.
Öldü.
Dolaşmaya başlarız.
Oy.
Aa tuttum. Grabledim. Grabledim.
Ben de tuttum. Aa.
Bunun grabine alıştım ben bayağı ya. Güzel grebi var.
Arkada.
Hop. Aha gördüm. Hop düştü galiba, tuttu biri.
Tuttum.
Kaçtı kaçtı.
Kaçtı. V bastı.
Murat geldim.
Oğlum, o kadar kötü ki itemlerim.
Adamsın sen.
Ya bu dokunsa saniye.
Size geliyor, size geliyor.
Striker.
Arkanızdan geldi bak. Birinizi yakalayıp kesecek.
Sakat. Sakatladım.
Ha, yukarı çıkmış uyanık asker.
Ölüyorum.
E, yukarıda.
Mandalina'yı yakalayabilirseniz bir yakalayın şunu.
Oğuz, o Vani hangi klanda? Kim ki?
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Öldü.
Hop biri vurdu. Bana nereden vurdu o?
Striker geldi bana.
Şey yazsana Oğuz, şu
İn.
Lan aşağıya düştüm.
orta karma karışık. Kim kime girdiği
Tuttum
Tuttum.
belli değil.
Striker'ı.
Yere düşürdüm.
Öldü mü? Öldü herhalde.
Bir parça var item olsun.
Salağa bak sen. Ne yapıyorsun sen? He, Vani. He. Ekin'de.
Büyücü uyandı herhalde.
Kuyucu yukarıdaydı.
Ben sürekli vuruyorum kanka onlara. Ölürlerse ölürler. <laughs>
Ya işi baga almış.
Biz de o yüzden toplu.
Striker'ı alın. Striker'ı. Striker açtı silahını. Şu salak Striker'ı bir yakalayın ya.
Hasar yemiyor. Tuttum.
Krebim yok benim.
Üf. Ben, ben adamı tutuyorum. Ben nasıl düşüyorum?
Ha düştü düştü düştü.
Hı, Force burada. Bloody kaçıyor.
Vallahi kaçtı ya.
Kaçsın abi.
Yok burada.
Kaçana bırakın sonra slotta da, da, dağılır yine patlatırız.
Ha, itemler gitti. Gitti gitti gitti.
Ora,
Aha düştü düştü düştü.
Düşürdüm Aref'e.
Helal helal.
Ora bu Instinct klan, klanı mıydı sana dalan?
Bana dalan adamın abi e, Okyanus'tu klan.
Yan
Herif ondan sonra seriye bağladı bana. Arkasından Ermeni Kaçma diye bir tanesi vardı. O seriye bağladı. Bunlar beraber güzel güzel takılan kardeşlerimiz.
Oğuz'dan başka kimse cevap vermesin bu arada beyler.
Kesemiyorum.
A- Arşa'da hoşuna gitmiyorsa Arşa'dan çeksin o zaman.
Oğuz'dan baş... Hayır, Oğuz'dan başka kimse cevap vermesin. Tamam.
Yir- yirmi tur önce aynı durumu bize yapıyorlardı. Biz sesimizi ağzımızı açıp sesimizi çıkartmadık diye yaz.
Aynen. Ya o bir kişi cevap versin.
Hop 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 hop.
Sadece onu istiyorum ben.
Kardeşim.
Şey gibi olalım yani. Komutan ve asker askerleri gibi olalım.
Be cool bro.
O ne ya, ben nasıl öldüm? Yerin dibine düştüm. Bug'a girdim.
E,
Allah Allah.
Şu an sudayım.
oğlum o değil. Ben ölmüşüm lan. Neredeyim ben? Heh, geldim. Ya bunlar bir sürü buff basıyor. Bende niye yok bu bufflardan? Art grabledim beyler, grabledim.
Bir durun ya. Bir şuna bir lafta tokatlayayım.
Sen tokatla ya, biz adamları kesiyoruz. Aa düştü.
Yazam yazamıyor.
Striker düştü, ölüyor. Şu öldürün şunu.
Şey desene, yarım saat önce aynı durumda bizdik, kimseye ağzımızı açmadık diye söylesene.
Ha.
Şu Veni'yi kesin. Veni'yi, Veni'yi.
Veni'yi götürmeye çalışıyorum şu an. Ama karakterim el verdiği kadar diyeyim ben.
Striker ne yapıyor ya? Hareketlere bak. Öldü. Nasıl kaç?
Ben de öldüm ya yanında.
Kaçanı bırak, kaçanı bırak. Buğra gel. Buğra.
Tamam.
Şu Nova.
Kanka bırak kaçanı. Kaçanı dokunma.
Ama kendi kendime
Bıra- bırakın birgenleri. Geçin köşeye bir dala, dalanı ayırırık. İşte işte.
Herkes tepeye geçin. Herkes tepeye geçsin o zaman.
Abi, toplu durup katliam demeyin.
Tamam kanka şunu keselim. Şu daldı bize. Oğlum dalıyorlar, dalıyorlar.
Abi toplu durup demeyin.
Arkam.
Çe- Çekin abi köşeye.
Hadi tepeye çıkıyorum ben. Force var ortada.
tamam.
Adamlar kalabalıklaştı yalnız.
Beyler beni bıraktınız da ben neyse gelip geliyorum ben. Tamam ben gelirim.
Hop. Öldüm ya.
Benim taşım kırılmadı değil mi lan hiç? Slota öldüm sandım da.
Ben de öldüm.
Nereye kovalıyorsun oğlum?
Ne yapıyor lan bu? Beyler yanımıza gelsene de.
Geliyorum.
Gel abi.
Vallahi bana üçe bir attınız hepiniz sabahtan beri.
Holly sen de gel istersen Holly'e.
Karakterinde
Geleceğim. Bir pot alayım.
ezik olduğunu fark edince zevk için şey yaptılar resmen.
Ne yapıyor oğlum?
Potum bitmiş lan. Pot alayım şuradan.
Bir
Murat canını doldur oğlum.
Basıyor basıyor pot.
Tuna.
Efendim.
Elini kaldır.
Piyonlar vuruyor.
Neyi kaldıracağım abi?
Q'ya bas.
He, tamam kaldırdım abi. Alışkanlık ya. El, el bloğu.
Tamam.
Q, Q alışkanlık. Bunlar Oğuz'u kesiyor ama bak.
Dur.
Saldıralım mı?
Oğuz
Bence
As
konuşuyor.
saldıralım ya.
Kenara çekildik bakalım ne kadar konuşacak.
Em Emir ver komutan. Dur la ben pot çekeyim pazar depodan. Potum yok. Güzel.
Tamam.
Dalın abi.
Tamam, tamam.
Dalıyoruz.
Dalın abi dal.
Dal dal dal.
Dal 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 dümdüz et. Adam, adam sana zorla kimse yazı yazdırmıyorum dediydi. Dalın abi, ne uğraşacağım ben laf anlatmaya bununla.
Ha, hiçbir şey yazma Oğuz. Bırak.
Nereye gidiyorsun aslan parçası? Nasıl kaçıyor bak bak kaçmaya bak.
<laughs> Düşürmeye bak bendeki.
Gel gel lan.
Bu kendim içindi.
Gel lan.
Ne? Ne? Ne?
Striker bende.
Bu klanı da bir yere not edelim. Instinct klanı.
Ölüyordum az daha.
Instinct.
Öldü öldü geri gel.
Öldü abi.
Öldü gel.
Tamam.
Lan yere düştüm. Yere düştüm.
Aa kaçıyor kaçıyor yine kaçıyor. Yanından kaçıyor.
Ölüyorum lan. Lan Allah'ım.
Bırak gel gardiyan bırak gel. Boş ver ya. Kesiyor Murat'ımı kim kesiyor?
Nova düşürdü ya, çelme yedim.
Benim kafalık kırıldı.
O da kaçıyor.
Bak ya.
Gel bırak bırak kaçıyor kaçsın. Kaçan kaçsın ya. Ha, geri gelirse gelsin.
Burkaç yapıyor işte bu taktiği. Aha bunun gibi.
Ahmet abi adama ne dedim? Yani burası dedim Arça, beni kötü bilme dedim. Bize bunu döve döve öğrettiler dedim.
Ve
Kimse de durup sana üçe üç, üç be üç yapmaz yani dedim. Aldık üçlü.
ulan az bir parça item olsa, az bir parça
Ay yakaladı şerefsiz.
Hop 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 hop. Ah, V'ye bastım.
Ay ne güzel darbe vurdum ona öyle.
Ay, yakalandık ya.
Ahmet abi iyi asist yaptım sana ha.
Eyvallah kardeşim.
Ay tek yedi. Acıdım. <laughs>
bir şeyler buz etti bizi.
Benim pot niye basmıyor çağrı ya? Birisi öyle bir kanama hasarı eklemiş ki add-onlarını.
Etrafta özellikle uyanık var. Benim hiçbir şeyim yok şu an üzerimde.
Ah öldüm ya.
Bastım abi ben can size.
Böyle edon medon.
Al bir bas daha vurdum.
Arkanızda bir tane adam var. Ninja gibi bir şey.
Arkamda var benim Vensi diye bir şey var.
Murat'ın arkasında.
Artık ooo double kill. <laughs> Oo.
Geliyor Striker geliyor. Striker tuttum. Grableyemedim. Beni grabledi.
Düştüm yere, yere düştüm, yere düştüm.
Beni grabledi.
Öldü.
Nerede Striker? Nerede Striker?
Triple kill. Dur. Quadra gele quadra.
Enter kill.
Öldüm ya.
Ha yerde yerde striker. Kalk.
Benim de zırhlar patlamış ya.
Tam da kalktı be. Hayır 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 hayır. Quadra gitti. <laughs>
Öldü bir tanesi. Benim de canım çok az.
Üç tane en iyini koy diyor, savaşalım. Ne anlamı kaldı o zaman Arşa'nın?
Ya oğlum boş.
Yavşağa bak.
Sen cevap bile verme ya. Ne gerek var.
Kardeş ben gerekeni yazdım yana.
Yani
Gene çıktı birisi yukarı bak yukarı çıktı.
O Bloodi'dir gene.
aşağı atladı. O yakıncı ya. Oradan vuramaz zaten.
Yok yok aktarım o aktarım büyücü. Nereye akıncı?
Oğlum nice değil mi o?
Hayır ya.
Ne bu Striker mı var?
Ben de, ben de yanlış gözüküyor.
Aa gene gitti itemler.
Striker şey nedir?
Kalkmış.
Ağır hasarlı.
Kaçamıyorum. Araya aldılar.
Nova gitti. Hadi Striker'ı da kes. Tam olsun. Kim kesti onu? Kim çaldı?
Ben
Gel gardiyan gel şunu keselim gardiyan.
Kim çaldı kilimi?
aldım, kestim.
<laughs> Abi, terbiyesiz.
Helal.
Biz çadır.
iki ve bir çaktım orada, ne güzel ya ben.
Bunların
Orada doğdu doğdu doğdu.
giydiğini olan.
Grabledim grabledim.
Girdim. Oy çok pis öldü be. Bit Nova geldi, Nova geldi.
Öldü Nova.
Gördüm.
Tut, hayır hayır bizdeki ölmedi.
Ben grab. Kanka onu önden vurma önden vurma.
Ha, o farklı Nova'ymış.
Yakındaki kaçakçı bir şeye
Aa,
Farkındayım ben.
yönelmiş.
kanka önden vur, önden vurma öyle.
Kardeş ne öyle lan, törmeyl takmış şey gibi.
Önden vurulur mu kanka ona? Grab atacaksın. Allah grab tutturdum.
Striker.
Ben okçumu istiyorum ya. Tak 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 işleyeyim. Of Allah'ım, okçunun en güzel yeriydi şu an.
Bir şey alacak.
Bu Striker'a.
Evet abi.
Ya ben lağın olmayı şu an isterim ama
Aha öldü Striker.
ne itemli.
Ben de ölüyorum.
Evet, Dar Savaşı kazandık abi.
Bir heal alabilir miyim varsa?
Bir saniye.
Aa, yerde düştü.
Heal.
Çok sağ ol.
Simkus gitti.
Şuraya bir gelin şuraya.
Bildiğine bastı.
Doğdular doğdular. Helal grab'e bak ya.
Evet abi, bufflarınız var. Allah ne verdiyse.
Bende yok baf ya.
Gelin.
Ben
Vallahi etraftakilere herkese bastım.
Aa, burada uyanık.
gördüm seni. Gördüm daralan. Gel. Gel gardiyan gel.
Çadırın içinde bir tane uyanık.
<laughs>
Öldü.
Öldü. Adam şey yazdı demin. Tüm tuşlara bassanız dedi, arada ölüyoruz zaten dedi adam.
Aynen Striker oynayışla aynı yazsana. <laughs> Striker'da da aynı zaten. Ka- klavyeyi kafana sürtüyorsun. Herkes geziyor.
Hop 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 bir şeye çok vurdu.
Tamam, random atıyoruz yani. İyi bir şey bu.
Neyse boş ver ya. Değil mi? Zaten ezik demek ki. Grab yedi.
Vallahi
Yedi grebi. Oo. Beyler. Beyler bizim
nerede bu?
Düşürdüm.
Ha,
Ek, ekip, ekip geri gelin abi ekip.
beyler
ha.
bıraktınız beyler beni. <laughs> üç vs bir kaldım.
Ben topukladım.
Ne, benim de şeyim bitti. Potum bitti. Pot çekeyim bari. Nedir?
Geldim.
Veni öldü.
Nerede bunlar? Heh, kalkıyorlar.
Bu da önümüzde.
Striker burada.
Striker uyanıklık yapıyor gene kendi çapında.
Ne düşürdü?
Oo, benim bilgisayar internet gitmiş. Ben ne diyorum, niye kimse vurmuyor?
Aha gitti. Sahillerinde. Ezik ötesi, ezik şarla. Güzel güzel.
Striker'a bak. Kovalıyor.
He, gördüm onu.
Debuff'ı mı var ya?
Ahmet abi geldim Ahmet abi.
Canımın bir kısmı gitmiş durumda.
O ulti atmışlar sana ulti.
Ahmet abi yetişemedim ya. İnternet çok kötü.
Öldüğün zaman düzelecek ya da belli bir süre sonra düzelecek o.
Şu valiyi kesin vali. Kaçıyor bak. Kaçmaya çalışıyor.
Nereye kadar?
Hı.
Nereye kadar? Aman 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 aman.
Öldüm ya.
<laughs>
Bak ö- öbürü de bu tarafa kaçmaya çalışıyor. Bak kaçmaya çalışıyor.
Ay.
Peşindeyim. Arkandayım Tuna, korkma. Diyeceğim bu zaten kovalamışlar bizimkiler.
Bizden görevi yapanlar var mı ya? Bir kişi gitse de görevi bitirse.
Boş ver görevi ya.
Ya benim internet G G galiba.
Dar alan, dar alan. üç dört kişiler.
Abi böyle bir şey olmaz. İnternet G G olan yere bak ya.
He, Striker'la şey yapıyorlar uyanıklar.
Öldü mü ben?
Oha, onlar kaç kişi oldu?
İyi.
Ah öldüm.
Ben yeniden bağlana düştüm ya. Of.
Debuff'ta hepsi.
Lan beni kurtarın, beni kurtarın buradan.
Ha, kill aldım.
O dar alana girmeyin abi bir daha.
Onlar Striker'la da alanda açtırıyorlar.
Hmm.
Şöyle bir yazayım bakayım klandan kaç saniye sonra gidecek. Daha ben de gözükmedi bile ya.
Geldi topu.
Yani İnternet yine G G.
Girmeyin abi oraya. Girmeyin oraya.
Oraya girme, oraya girme. Bir tanesini yem diye veriyorlar.
Kanka biz avantajlıyız oğlum. Rahat ol sen. Be- benim arkamdan gel. Hepsini ben keserim.
Darda ben e- e- ejderhayı bir çakıyorum var ya anasını.
Dardan over oyunu.
Üh.
Tamam o da çakıyor orada.
Tamam da kanka o kim yani anladın mı? Benim üstümde iki T'lik taş basılı.
Evet.
Ne zaman sıkılar acaba?
Ben de
Ben shift Shift F'ye basıyorum zaten. Çoğu yatıyor yere.
Benim benim daha değil mi internet şu an internet internet arada sıçıyor benim.
Oğlum dar alanda adam kesiyor bizi ya.
Ondan dolayı ben ölüyorum. Oha benim
Kardeşim ben orada iki, iki kill çektim. Double çektim orada ama.
benim, benim internet patladı. Benim zırhlar gitmiş.